Öncelikle tüm şehri kapsayan imardaki bütün sorunları düzelteceğimize imar revizyonu ile başlayacağız. Yapılan bu imar revizyonu sonrasında belirlenen tarım arazilerinin sulama suyu getirmek için projelerimizi düzenleyerek yapılmasını sağlayacağız. Yine imar revizyonu ile halkımızın 1/4 oranında ikamet etmiş olduğu Dereler Mahallesi'ni düzenleyerek en az 2 kat yapılışma konusu ile imara açacağız. Keza burada yaşayan ve bununla ilgili kamuda birçok hizmetlerden faydalanamamaktadırlar. Mevcut siyasi erklerin çok övünerek ilçemize gelen doğalgazdan da yararlanma hakları kalmamıştır Dere Mahallesi'nin. Dereler Mahallesi'nin yıllardır süren gelen sorunlarının 12 ay içerisinde çözeceğiz Allah fırsat verirse. İçme suyu sorunumuz olmadığı halde, kaynaklarda yeterli oranda su olduğu halde biz belediyenin içme suyu hizmetinden günün belirli aralıklarda 1-2 saat aralığında bu hizmeti almaktayız. Bunun nedeni ise depoların yetersiz oluşudur. İçme suyunun depolamak için ilçemizin kapasitesi hesaplanarak yeterli kapasitede bir depo yapacağız. Mevcut depolarımız ve yapacağımız depomuzu rutin olarak temizleyip ilaçlatarak halkımızın hijyenik ve sağlıklı bir su tüketimini sağlayacağız inşallah. Belediye her hizmetinde eksik kaldığı gibi bu hizmetinde de eksik kalmıştır. Depolarımız mevcut halini gören vatandaşlarımız bu suyu kullanmayacağı ve bu suyu kullanmaktan itina ile geri duracağı aşikardır. Bunu belediye çalışan sudan sorumlu arkadaşlar iyi bilirler. Sorarsanız eğer söyleyeceklerdir ama sormanıza gerek yok. Sizin de vatandaşlık görevinizdir. Depolardaki bu yetersizliği ve kirliliği siz de gözünüzle görüp tespit edebilirsiniz. Bunun yanında ilçemize herhangi bir yangın çıktığı itfaiye ekipleri suyu temin için Akçay'daki okuldan elde ediyor. Bu zaman israfın engellenme amaçlı bu. Bu sorunu ortadan kaldırmak için şehir merkezinde itfaiyenin su alacağı alanlar yapacağız Allah'ın izniyle.
Arazisi mevcuttur. Hem de iklim buna müsaittir. Belediyenin ve hazinenin tarıma uygun arazileri halkın arzına açılacaktır. Hazinenin tarıma elverişli arazileriyle ilgili tüm yazışmalar tarafımızca yapılarak halkımızın kullanımı için talep edilecektir. Bunun yanı sıra belediye bünyesinde halk iştirak kucağımız açacağımız kooperatif ile yine sizden oluşturduğumuz heyetin tespitleri çerçevesinde soğuk hava deposu, büyük bir proje arkadaşlar. Soğuk hava deposu bütün halkımızın ihtiyacı olan bir şeydir. Bakın bunu gerçekten halkın ihtiyacı olduğu için tespit ettik. Soğuk hava depoları ve meyve sebze işleme fabrikası kuracağız Allah nasip ederse. Bu ne demektir? Bütün halkımızın 12 ay ettiği emekler heba edilmeyecektir. Herkes emeğinin karşılığını gerçekten alacaktır. Şu anda hiç kimse emeğinin karşılığını alamıyor. Çünkü 12 ay hizmet edip bir sezon meyve yetiştirdiklerinde 15 günde pazarını buldular, buldular. Bulmadılar, bütün 12 aylık emekler heba oluyor, yazık. Allah'ın izniyle biz buna çözüm bulacağız. Soğuk hava deposu ve meyve sebze işletme fabrikaları yapacağız. Bu sayede kurulan hava depolarını ve fabrikalarını yaparken Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti ile Tarım Bakanlığı'nın tüm hibe ve desteklerinden sonun... Arkadaşlar kısa söyleyeceğim. Belediye bütçesine ihtiyaç yok bunları yaparken. Çünkü devletin resmi kurum ve kuruluşları var. Neyi nereden alacağını iyi bilirsen, hasta olduğun zaman doktora gidiyorsun, kalbin ağrıyor. Sen kalkıp da ortopedi doktoruna gidersen doktor sana çözüm bulamaz. Doğru adrese gidip doğru adreste arayacağız hakkımızı. Ve alacağız Allah'ın izni kuvvetiyle.
Selam Serhat boyuna, gel aşıklar yatağına, arpa çaya çıldıra, Kars Kalesi Kağızman'a selam.
Evet, şu anda bulunduğumuz meydanı herkes biliyor. Hep beraber yaşadık. Hiç anlatmamıza gerek yok. Hepimiz biliyoruz. Buradaki yaşanan trafik sorunu, aracımızla da hareket edemiyoruz, yaya da hareket edemiyoruz. Sosyal bir faaliyet alanımız da yok. Hanımımız, çocuğumuz, eşimizle oturup zaman geçirmek, güzel bir zaman geçirmek bizlerin hakkı değil mi arkadaşlar? Yani Kağızmanlıların böyle bir hakkı yok mu? Olamaz mı?
Senin olacak başkanım inşallah.
Arkadaşlar, devletin bütçesi hepimizin. Yeter ki başvurup isteyelim. Biz proje adamıyız Allah'ın izniyle. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Bireysel olarak yaptıklarımız hepinizin malumudur. Allah'ın izniyle sizlerle el birliği içerisinde olduğumuz zaman aşamayacağımız engel yok arkadaşlar, yok.
Hiç şüphemiz yok başkanım, seninleyiz.
Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir.
Otopark sorunu ile birlikte trafik sorunu ve bunun yanında yaya yürüyüşü yollarının da sorunları, bunların çözümünde yeni yapacağımız imar revizyonundan geçiyor. İşte işin püf noktası da bu. Belediyemiz kanun hükümlerine hakim, nitelikli, deneyimli, branşında uzmanlaşmış arkadaşlarımızla görevlendirerek onların da bu şehre olan borçlarını ödemelerini isteyeceğiz. Yani ne demek bu? Bütün Kağızman'da bulunan mimar, mühendis olan bütün arkadaşlar Kağızman'a borçludurlar. Okudular, geldiler, diplomalarını aldılar ama Kağızman'a olan borçlarını ödemiyorlar. O diplomaların hakkını vermiyorlar gibi düşünmeyeceğiz. Onlara diyeceğiz ki siz onların o borcu ödeyeceksiniz bize. Gelip bizimle beraber proje üreteceksiniz. Değerli kardeşlerim, bunu siz kendiniz yapacaksınız. Yani Kağızman halkı Kağızman'ı yaşayacak bir şehir istiyorsa gerçekten düşünecekler, kendilerince karar verecekler. Biz bunu istiyoruz, bunu yapacağız. Allah'ın izni kuvvetiyle bunu hep beraber, hep birlikte başaracağız. Sizin yaşayacağınız şehir birilerinin kendi keyiflerine göre düzenlenmesine müsaade etmeyin. Gelin hep beraber bu şehri yönetelim. Değerli kardeşlerim, benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Beni dinlediğiniz için, bu alanda, bu soğukta beklediğiniz için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Kağızman Belediye Encümeni İsmet Ecevit Yıldız'ı şöyle sahneye alalım.
Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Oğlum, bura yeri değil.
Şimdi öncelikli olan sorunların doğru tespit edilip ondan sonra çözüm odaklı hareket etmek. Değerli Kağızmanlar, bizim önceliğimiz öncelikle seçimi kazanırsak kazandığımız günün ikinci gününde Halk Meclisimizi kurmak istiyoruz. Size ait olan bu şehri sizin yönetmenizi istiyoruz. Belediyede alacağımız kararlar, yapacağımız yatırımlar, bunun kararını siz vereceksiniz. Çoğulcu demokrasi, tam demokrasi ilkesiyle bu şehri sizinle beraber yönetmeyi düşünüyoruz. Mevcut sorunlar bellidir, aşikardır. Bugün baktığınız zaman hesaplanmamış yatırımlarımız vardır. Bunlardan bir tanesi Ortaköy Barajı'dır. Ortaköy Barajı faaliyete girdiği zaman Kağızman'ın içme suyu kesilecektir. Yani Ortaköy Barajı faaliyete girdiği gün Kağızman'ın içme suyu kesilecektir. Bununla ilgili mevcut belediyenin bir planlaması, bir çalışması maalesef yoktur. Yani bunu üzülerek söylüyorum. Şimdi şehrimize geliyorlar, bir takım yatırımlar yaptıklarını söylüyorlar. Tabii ki halkımız yatırımın en güzeline layıktır. Her şeyden yararlanmalıdır. Ancak biz gelen doğalgazı paramızla yakıyoruz. Parasını ödemeyen bir arkadaşımız varsa elini kaldırsın, desin ki ben para ödemeden bu doğalgazı yakıyorum. Yani bu hizmet buraya geliyorsa bir kar amaçlı, rant amaçlı geliyor. Ve biz de onun parasını ödüyoruz. Yani bunu biz bu şehre doğalgaz getirdik deyimiyle yani halkın üzerinde minnet yeri bırakılarak söylenmesi doğru bir şey değildir.
Ben o yare neyledim ele yar, haberi benden kesti ele yar.
Şimdi bir şey sormak istiyorum. Kağızman Belediyesi'nin 2023 bütçesini bilen bir arkadaşımız var mı? 2022 bütçesini bilen bir arkadaşımız var mı? Şimdi siz bana soracaksınız, ben de bilmiyorum. Biz şimdi diyoruz ki biz bu bütçeyi halka açacağız. Belediyedeki bütün kapıları sökeceğiz. Bir tek dış kapı kalacak. Ve biz bunu yaparken bu ilçede yaşayan halkımız, insanlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz belediyenin bütçesinde kaç para olduğunu bilecekler. Demiştir.
Sevgili Kağızmanlılar, şimdi bizim imarı çok iyi yönetmemiz gerekiyor. İmardaki arkadaşlarımızı çok iyi yönlendirmemiz gerekiyor. Bu şehrin sorunlarını imarı çözersek bilebiliriz. Ben sözlerimi bitirirken değerli Kağızmanlar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Yarim, ben sana kurban yarim, gözüm kaldı yollarda, gelmedin hain yarim. Hele hele can yarim, ben sana kurban yarim, gözüm kaldı yollarda, gelmedin hain yarim.